Kavramların mekanları vardır. Mesela anne kavramının mekanı nerededir? Özünde anne bir bilgidir ve bilgiler nöron ağlarında örüntülenirler. Yani mekanlaşırlar. İlk anne bilgisiyle başlayan etiketler ona ait bir kutuya konmaya başlar. Ve onunla ilgili deneyimlerin tümü o kutuya, yani o matrikse atılırlar. Bazen bilgi boşlukta kalır. Bir bilginin boşlukta kalması demek, işte annenin mekan etiketi şefkat enerjisi ise ve anne terk etmişse o bilgi açıkta kalır. Yani elimizdeki dosya içeriğiyle benzeşim gösterip bağlanamaz. Yani travmatize deneyimler dosyalanamıyorlar. Şimdi sevgili kavramıyla ilgili tonlarca çevresel bilgi ve öz deneyimler de bir matrikse bağlanmıştır. Mesela B isminde biriyle ilişkiniz gelişti diyelim. Artık onunla ilgili algılar, yorumlar sevgili dosyasına atılmaya başlanır. Öğrenilmiş kalıplarla uyuşmayan bir şeyler yaşandığındaki mutlaka yaşanır. Neden? Çünkü kalıplar esneyemezler, değişemezler ama hayat sürekli bir devinim, sürekli bir değişimdir. Ee, dolayısıyla sevgili dediğin şöyle yapmaz, kadın dediğin bunu söylemez gibi çatışmalar kaçınılmaz olarak ayrılığa götürürler. Ne oldu? Sevgili kutusuna giremeyen o edinimler boşlukta kaldı ve travmatize oldunuz. Bir süre sonra A isimli biriyle tanışıp yeni bir romans ilişkisine geçtiniz. O anda boşlukta kalmış o travma iplikleri üzerinden bağ kurarsınız. Bingo! A ve B kişisini bitişik titreştirmeye başlamak ne kadar zor olabilir ki? Parmak izlerimiz bile bu kadar farklıyken ve özgün yaratılmışken biz iki farklı insanı aynı çerçevede e, alıp sonra da çatışmanın kaftanını karşımızdakine giydiriyoruz. Mekanik beyin olayları başka türlü rasyonalize edip mantığa bağlayamıyor. E, fakat ilişki sebebiyle acı çekmiş olanlar, bir nevi dayak yemiş olanlarımız yeterince akıllıysa ve şuurluysa e, suçu ona buna atmanın iplikleri boşta bırakmak olduğunu anlıyor. Ve kendi içine dönüp olanı biteni anlamaya, ders çıkarmaya ve aslında boşluktaki iplikleri dosyalamaya başlıyor. Velhasıl kelam, e, her yeni bir deneyim için ve her yeni bir insan için tabula rasa açmamız e, homojen bir yapının olmazsa olmazıdır.